Neredeyiz, neredeyiz bakalım. Bütünler açılardayız. Şöyle diyelim, bütünler açılar neydi? Ko-, e, toplamları doksan derece olan açılardı. Bu sefer bütünler açılarsa toplamı yüz seksen derece olan iki tane açıdan bahsedeceğiz. Bakınız soru şeklimize. Buradaki A B C seksen beş, D E F doksan beş topladığımız zaman yüz seksen derece olduğu için bunlar bütünlerdir. Eğer ki iki tane bütünler açının, şöyle göstereyim. İki bütünler açının, e, bir ortak ışını varsa bunlar komşu bütünlerdir. Bakınız şöyle yine kalemlerimi kullanacağım. Şekli şöyle daha net görebilirsiniz. Şuradaki açı ile şuradaki açı aşağı doğrusal olmak şartıyla toplamları yüz seksen derece olduğu için bunlar bütünlerdir ve siyah olan kalemimiz ortak ışın olduğu için bunlar komşu bütünlerdir. Olayı bu şekilde daha net anlamanız mümkün. Yani şekle baktığımız zaman kırk derece, yüz kırk derece, toplam yüz seksen derece. Ortak ışınımız da burada O B olduğu için, e, bu durumda ikisi komşu bütünlerdir diyebiliriz. Evet, diyor ki aşağıda verilen açıların bütünler açılarını karşılarını yazınız. Hemen yazalım. Bütünler derken yüz seksen dereceden çıkaracağız burayı. yüz seksen eksi altmış yüz yirmi derece. yüz seksen eksi yüz kırk kırk derece. yüz seksen eksi kırk sekiz yüz otuz iki derece. yüz seksen eksi yüz on burası yetmiş derece olacaktır. B'yi, D'yi, F'yi ve H'yi size bırakıyorum. Evet, geldik şimdi uygulama kırk dokuza. Diyor ki aşağıda verilen komşu bütünler açılardan istenilen açıyı bulunuz. Bakalım. Şimdi doğrusal olduğu için toplam yüz seksen olacak. yüz seksen eksi altmış yaparsak burası yüz yirmi derecedir. Benzer şey doğrusaldır. Toplam yüz seksendir. yüz seksen eksi yüz yirmi beş yaptığımız zaman burası elli beş derece olacaktır. Yine benzer şekilde yüz seksendir. otuz yediyi çıkardığımız zaman yüz seksen eksi otuz yedi burası yüz kırk üç derece olacaktır. Geçiyoruz. Neredeyiz? Sayfa elli birdeyiz. Yani mantığı algıla kısmındayız. Diyor ki bütünler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün beş katı olduğuna göre büyük açıyı hesaplayalım. Bakınız küçük açıya bir kare, büyük açıya beş kare çizdiğimiz zaman toplamda altı adet kare. altı adet kare yüz seksen dereceye eşittir. Bu durumda yüz seksen altıya böldüğümüz zaman bir tane karemiz otuz derecedir. Ne istiyor bizden? Büyük açıyı istiyor. Yani beş katını istiyor. O zaman çarpı beşten burayı yüz elli olarak hesaplayabiliriz. Evet, doğru yorumlaya bakalım. Tümler iki açıdan biri diğerinin iki katına eşittir. Tümler iki açıdan. Küçük açının bütünlerini istiyor bizden. Bu soru için biraz yerimiz azmış. Şöyle yapalım, bu tarafta çözelim.
Ee, biri diğerinin iki katı diyor tümlerden. Bir tanesi bir üçgen olsa diğeri iki üçgen olacaktır. Bunların toplamı tümler dediği için doksan derecedir. üç tane açı doksan derece ise bir tane açımız doksanı üçe böldüğümüz zaman otuz derece olacaktır. Küçük açımız yani otuz derecedir. Diyor ki küçük açının bütünlerinin ölçüsünü istiyor bizden. Yani yüz seksenden otuzu çıkardığımız zaman yüz elli derece, yani cevabımız D şıkkı olacaktır. Neredeyiz bakalım? Şimdi uygula ellideyiz. Bütünler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün sekiz katına eşitse. Hemen hesabımızı yapalım. Bütünler dediği için toplamı yüz seksen derece olmalıdır. Birisi bir üçgense diğerini bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz üçgen çizeceğiz. Ve bunun toplamı yüz seksen derece olacakmış. bir artı sekiz dokuz üçgen. dokuza böldüğümüz zaman her bir üçgeni bakınız yirmi derece olarak bulabiliriz. Yani küçük üçgen yirmi derecedir. O zaman büyük de bunun sekiz katı yani yüz altmış derece olacaktır. Gelelim şimdi uygula elli bire. Şöyle ki soruyu okuyorum. Ee, yanda geometri şeritleri ile oluşturulan bir şekil verilmiştir. Bu şekildeki açılara göre A B C açılarını hesaplayınız. Bakalım. Burası kırk beş ise yüz seksen olması için yüz seksen eksi kırk beşten şurası yüz otuz beş derece olacaktır A'nın ölçüsü. B zaten tersindeki elliye eşittir. Ters açıdır elli ile. Bu da tamam. kırk beş elli daha doksan beş. yüz seksenden doksan beşi çıkartırsam eğer seksen beş derece şu tepeye yazabilirim. seksen beşin zaten tersinde C olduğu için C'de seksen beş derece olacaktır. Tüm açıları bu şekilde hesaplamış olduk. Peki. Şimdi uygula elli ikiye geçtik. Yanda bir defter üzerindeki cetvelin oluşturduğu açılar verilmiştir. Buna göre A B açılarını ölçülerini hesaplayalım. Peki hesaplayalım. Şöyle yapalım. Zaten A'nın ölçüsü yüz seksen eksi yüz yirmi dereceden dolayı altmış derece olacaktır. Bu durumda şöyle bakalım. Ters açıları kullanmamız gerekecektir. Aynı ölçü yukarıda var. Ben burada eksik bir açı ölçümüz olabilir mi? Ters açıyı kullan. Şöyle yapalım. Ters açıyı kullanalım. Burası dik arkadaşlar. Şekli biraz daha büyütebilirim. Burayı altmış diye bulduk. O zaman doksan altmış daha yüz elli. yüz seksenden yüz elliyi çıkardığımız zaman otuz derece şuradaki dar açı olacaktır. Bakın bu otuz derece ise bunun tersi de, yani şurası da otuz derece olacaktır. Bu durumda şurası doksan derecedir. doksan artı otuz yüz yirmi. O zaman şu içeride kalan açı altmış derece olacaktır. Bu durumda yüz seksene tamamlamak için B açısına da ben yüz yirmi derece olarak yazabilirim. Peki bakalım A'yı ne olarak bulduk? A'yı altmış derece olarak bulmuştuk. B'yi de yüz yirmi derece olarak hesaplamıştık. Toplarsak yüz seksen derece olacaktır. Evet, şimdi anlatım kısmımız burada sona erdi arkadaşlar. E, testlere başlayacağız. İki tane testimiz var. Birincisi kazanım kavrama testi. İlk sayfada yedi sorumuz var. İkinci sayfada beş sorumuz var. Toplamda on iki adet sorumuz bulunmakta. Evet, hazırsanız başlayalım. Soru bir. Aşağıdakilerden hangisi düzlemde iki doğrunun birbirine göre durumu olamaz? Paralel olabilir, dik kesişebilir, çakışık olabilir. İkişerli kesişen doğrular olamaz. Zaten iki tane doğrumuz var. İkişerli kesişme üç doğruda söz konusuydu. Cevabımız D'dir. Geçiyoruz. Ölçüleri toplamı doksan derece olan, e, doksan derece olan komşu iki açı tümler açılardı. Bu kavramı hatırlıyoruz. Geçiyoruz arkadaşlar. Yukarıda verilen A O B açısına komşu olan açı aşağıdakilerden hangisidir? Bakınız A O B şurası. Komşusu B O C'dir arkadaşlar. Yani direkt buna B şıkkı yazabilirsiniz. dörtteyiz. Tümleri elli sekiz derece olan açı kaç derecedir? Tümler yani e, toplamları doksan derece olmalıydı. Bu tarz sorularda doksan dereceden elli sekizi çıkarıp aradığımız açıyı bulabiliriz. Burası da otuz iki derece olacaktır. Cevabımız A seçeneğidir. Yan sayfaya gelelim. Soru beşteyiz. Yukarıdaki şekilde A O B ile B O C komşu tümler açılar olduğuna göre B O C kaç derecedir? Yani buranın toplamı doksan derece olacaksa doksan dereceden elli dört dereceyi çıkardığımız zaman otuz altı derecelik bir açı kalacaktır. Aradığımız B O C açısına yani C olarak cevap verebiliriz. Evet, kaçtayız gençler? Soru altıdayız. Devam ediyoruz. İki tane doğru görüyoruz. Bunlar kesişmekte. B O D istemiş. Hemen diyoruz ki zaten ters açı olduğu için cevabımızın B olması gerekiyor. Soru yedideyiz. Yukarıda verilen şekilde A O B ve B O C komşu bütünler açılardır. Yani toplamı yüz seksen derece olmalıdır. yüz seksenden yüz kırk dereceyi çıkartırsam şuradaki mavi açıyı bulabilirim. Çıkardığımız zaman kırk derece buradaki mavi açı olacaktır. Cevabımız arkadaşlar A şıkkıdır. İlk sayfa tamam. Umarım hepsini doğru yapmışsınızdır. Soru kaçtayım? Soru sekizdeyim. Yukarıda verilen şekle göre aşağıdaki açı çiftlerinden hangisi komşu değildir? Sırasına bakmamız lazım. A O B ile B O C, bakınız şu iki açı zaten komşudur. Herhangi bir problem yok. B O C bakınız ile C O D yine bunlar komşu açılardır. Herhangi bir problem yok. A O C C O D bakınız A O C şu açının tamamı. Bakın C O D'yi de kırmızıyla gösteriyorum. Bunlar da yine komşu açılardır. Burayı siliyorum.
Bakalım B O C ile A O D, B O C ile A O D. Bakın arkadaşlar burada ortak bir ışın yok. Yani cevabımız D şıkkıdır diyoruz ve devam ediyoruz. Neredeyiz arkadaşlar? Soru dokuzdayız. Yukarıdaki şekilde üç doğru O, O noktasında kesişmektedir. Buna göre üçgen ve karenin toplamı kaç derecedir diye soruyor. Önce şuradaki doğrusallığı bir kullanalım. yüz seksen dereceye burayı bir eşitleyelim. yüz on artı kırk yüz elli. yüz seksenden yüz elliyi çıkardığımız zaman otuz derece şuradaki üçgenimiz olacaktır. Bu durumda şöyle bakalım. yüz on derece soldaki açıysa ters açılardan bunu da e, yani kareyi de yine yüz on derece olarak yazmak mümkündür. Toplamda ne istediği için otuz artı yüz ondan yüz kırk olacaktır. Yani cevabımız D şıkkıdır diyor. Peki soru kaçtayız? Soru ondayız. Yukarıda kareli zeminde çizilen A B C D doğrularına göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A diktir B diyor. Bakınız evet, diklik burada mevcut. Problem yok. D doğrusu ile A doğrusu dik diyor. Bakınız devam ederse dikliği buradan görmek mümkün. C doğrusu ile D doğrusu dik demiş arkadaşlar. Hayır. Bakınız C ile D dik değil. Bunlar kesişiyor ama şu açıya dik demek mümkün değil. Cevabımızın C olması gerekiyor. Neredeyim? Soru on birdeyim. Soru bize diyor ki aşağıda verilen açı çiftlerinden hangisi bütünler açılardır? Yani neydi bütünler? Toplamları yüz seksen derece olan iki açıydı. Toplayalım yüz doksan. Toplayalım yine yüz doksan. Toplayalım yüz yetmiş. Toplayalım yüz seksen. Yani cevabımızın C olduğunu söylemek mümkün. Soru on ikideyiz. Yukarıda verilen şekle göre aşağıdaki açı çiftlerinden hangisi komşu tümlerdir? Yani toplamı doksan derece olacaktır. Bakalım A O B ile B O D. A O B otuz dört, B O D şura alalım otuz dört derece ile elli altı derece. Evet, topladığımız zaman doksan derece oldu. Direkt cevabı bulduk. Bir tane daha deneyelim. Acaba doğru yoldan gitmiş miyiz bakalım. B O C şurası yirmi sekiz. C O E bu da yirmi sekiz. Toplam zaten doksan yapmıyor. Demek ki ilk başta bulduğumuz A bizim için doğru bir cevaptı. Evet, testimizi şöyle bir check edelim yukarıdan aşağıya. Umarım on iki tane sorunun tamamını doğru yapmışsınızdır. Herhangi bir eksik gediğiniz yok diyoruz ve öğrendiğini kanıtı testine geçiyoruz. Testi biraz daha şöyle büyütebiliriz. Evet, başlıyoruz. Soru bir. Yukarıda kareli zeminde verilen doğrulardan hangileri arasın, hangi, hangileri arasında açı oluşmaz? Hı.
Açı oluşmamasını istiyorsak bunların paralel olması lazım. Yani iki tane paralel doğru arıyoruz arkadaşlar. üçe paralel bir doğru yok. ikiye paralel bir doğru yok. O zaman bir ile dördün bakınız zaten üç, üç geliyoruz. üçe üç geliyoruz. Yani bir ve dört olması gerekiyor. Cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Evet, şimdi soru ikiye geçtik. Soruyu net bir şekilde görebiliyoruz ve okuyalım. Yukarıda kareli zemin üzerinde verilen bilardo masasının E noktasında bulunan bir top D doğrusu boyunca hareket ediyor. Tamam. Buna göre demiş ki A, B, C noktalarından hangisine ilk olarak çarpar? Bu toptan bahsediyor. Bakalım. Top nasıl ilerleyecek? bir, üç birim sağ, bir birim yukarı. üç sağ, bir yukarı. üç sağ, bir yukarı. Evet, tam da bakınız A noktasından geçiyor. Cevabımız Adana olacaktır. Evet, yan sayfaya geliyorum. Soru üçteyim. Soruyu okuyorum. Yukarıda kareli zeminde verilen doğrulardan birbirine paralel olanlar zeminden siliniyor. Buna göre silinmeyen doğru hangisi olur diye soruyor. Şöyle bakalım. Burası üçe iki. Bakın burası üçe iki, yani şuradaki B ve şuradaki E baştan silinecek zaten. Şöyle bakalım D ve A'ya ikiye iki, bakınız ikiye iki. Bunlar da yine paraleldir, silinecek. Yani silinmeyen C doğrusu olacaktır. O da zaten C şıkkı oluyor. Evet, şimdi soru dörde geçiyorum. dördü okuyorum. Yukarıda verilen şekle göre aşağıdaki açılardan hangileri komşu açı değildir? Yani birbirine e, herhangi bir şekilde temas etmeyecek ya da şöyle diyelim ortak bir ışını olmamasından bahsediyor. Okuyalım. C E D açısı, yani şu açı, C E O açısı, C E O açısı. Evet, bakın şu iki açı ortak ışın olduğu için komşudur diyoruz. Burayı sildik. A O E açısı bakalım. A'dan O'ya, O'dan E'ye, yani şuradaki açıdan bahsediyor. D O F diyor. Bakınız buraya da gösterdik. Bakın ortak ışınımız mevcut. Yine burada bir ortaklığımız var. Yani komşuluğumuz var. Devam edelim. E O F'ye bakalım. E O F yani şu açı. B O F o da şu açı, yine ortak ışın bakınız mevcut. Bu da yine aynı şekilde oldu. Son yani D'ye bakalım. A O E, A'dan O, O'dan E yani şurası. B O F bakınız şurası. Bu iki tane açının ortak herhangi bir ışını yok. Bu durumda cevabımız D şıkkı olacaktır. Evet, ilk sayfayı temizledik. Tamamen çözdük. Şimdi gelelim ikinci sayfamıza. Evet, soru beşteyiz. Yukarıdaki A B C doğrularıyla oluşturulan şekilde Üçgenle verilen açı kaç derecedir diye soruyor. Şöyle yapalım. Önce burayı doğrusal gibi hesaba katıp şuradaki açıyı hesaplayalım. yüz seksen derece olabilmesi için doksan ile elliyi toplayacağız. yüz kırk derece. yüz seksenden çıkartacağız kırk derece. Yani şuradaki açı kırk derece ise bunun tersindeki üçgen de yine kırk derece olacaktır. Cevabımız A seçeneğidir. Ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Evet gençlik, soru kaçtayız? altıdayız. Yukarıda verilen şekilde A O B ile B O C komşu tümler açılar. Yani toplamları doksan derece olmalıdır. Demiş ki B O C açısı A O B'nin iki katıdır. Yani ben buraya bir üçgen çizersem buna iki üçgen çizebilirim. Bu durumda üç tane üçgen doksan derece ise doksanı üçe böldüğümüz zaman bir üçgenimiz otuz derece olacaktır. Ne istiyor bizden? A O B istiyor. Yani bir üçgeni istediği için cevabımız otuz olacaktır. Yani B şık. Geldik soru yediye. Soru yediye bakalım arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde B O C, C O D komşu tümler açılardır. Komşu tümler yani toplamları doksan. Bakalım B O C yani şu açı ile C O D şu açının toplamı. Yani arkadaşlar biz şuna kırmızıyla gösterdiğim yere doksan derece diyebiliriz. Demiş ki A O D yani şu mavi açının tamamı yüz yirmi beş derece ise şuradaki köşede kalan açıyı bizden istiyor. E ne yapacağız? yüz yirmi beş dereceden doksan derecelik farkı çıkardığımız zaman ne olacak arkadaşlar burası da otuz beş derece olacaktır. Cevabımız D şıkkıdır. Evet, neredeyiz? Neredeyiz? Soru sekizdeyiz. Soru sekize bakalım. Yukarıda D doğrusu üzerine yerleştirilen bir gönye verilmiştir. Gönyenin doğru oluşturduğu B O D açısının ölçüsü kırk sekiz derece ise yan taraftaki X açısını bizden istiyor. Bir defa gönyenin şu köşesi doksan derece olduğu için ve burası da doğrusal bir açı oluşturduğu için doksan ile kırk sekizi toplayıp yüz seksenden çıkartacağız. yüz otuz sekiz derece olacak burası. O zaman şöyle diyelim, yüz seksen dereceden yüz otuz sekiz dereceyi çıkardığımız zaman kırk iki derecelik bir fark X açısına kalacaktır. Cevabımız bu durumda B şıkkıdır diyoruz. Neredeyiz? Soru dokuzdayız. Yukarıda verilen şekilde A O B, B O C komşu bütünler yani toplamı yüz seksendir. Demiş ki A O B yani geniş açı diğeri üç katıymış. O zaman ben buna bir üçgen çizerim. Buna bir, iki, üç üçgen çizerim. Tamamı yüz seksen olacak. dört üçgen eğer ki yüz seksen derece ise burayı dörde bölelim. yüz sekseni dörde uzun uzun bir bölelim. Bakalım ne çıkıyormuş. dört kere var on altı, iki, sıfır, yirmide beş kere burası yirmi çıkardık. Bir şey kalmadı. Demek ki kırk beş derece her bir üçgenimiz. A O B istediği için yani üç üçgeni istiyor. O zaman kırk beş ile üçü çarpacağız. üç kere beş on beş, elde var bir. dört kere üç on iki, bir de on üç, yüz otuz beş derece olacaktır aradığımız. Yani cevabımız beş.
Soru kaçtayız? Son soru, yani soru ondayız. Yukarıda verilen şekilde O noktasından tavana asılı bir avize gösterilmiştir. Tamam. Bu avizenin A ile B lambalar arasındaki açı kırk derece. Yani şurası kırk dereceymiş. Ve B ile C arasındaki açı ise kırk dört dereceymiş. Demiş ki şu iki tane açı birbirine eşitse eşit olan açılardan birini bizden istiyor. Şöyle diyelim. Burası doğrusal olduğu için toplamı yüz seksen derece olacaktır. Ne yapacağız? kırk dört kırkı toplayalım. seksen dört derece olacaktır. İki tane eş açının toplamı yüz seksen eksi seksen dördü verecektir. Çıkardığımız zaman burası doksan altı derecedir. Bu durumda iki açı doksan altı ise doksan altıyı ikiye böldüğümüz zaman kırk sekiz derece her bir açımızın ölçüsüdür. Yani cevabımızın D olduğunu buradan söylemek mümkün. Evet, bu biraz uzun bir ders oldu arkadaşlar. Videomuz kırk dakikayı buldu. Şöyle yapalım, bir yukarıdan aşağı bir check edelim. Tabii ikinci testimize. Evet, öğrenme testimize bakalım. Yukarıdan şöyle bir cevaplarımızı kontrol edebilirsiniz. Umarım herhangi bir eksik yediğiniz yoktur. Umarım tüm soruları tam olarak doğru yapmışsınızdır deyip dersimizi burada bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.